Herkese merhaba. Son derece güzel ve kaliteli tartışmaların yaşandığı çok güzel bir sempozyum. Ben çok mutluyum ve keyif alıyorum. Herhalde siz de öylesiniz. Bu oturumda medyada temsil konusu işlenecek. Çok da güzel full paperlar var. Yüksek lisans ve doktora öğrencileri panelde konuşmacılarımız olacak. E burada öncelikle uh, Marta ile başlayalım. Marta Liçi, eee uh, she's from University of Los Lots yeah. <laughs> <And laughs> <discursive laughs> <construction laughs> of Woods. Woods. discursive construction of celebrities in tabloids. A case study <laughs> of posh spice. Eee oh. <laughs> uh, okay, I'm giving the space for Marta. Thank you. Um You get uh, fifteen minutes, okay. Um, but if we have more time, I can uh, give you some okay. extra time to add. Thank you. Thank you very much. First of all, I would like to say hello to all of you, um, and I would also like to say thank you to Diego University, to the organizing committee, and to our great guides, who are FM Mustafa, and Han, for. Arranging the time for us that so that we are spending time really great here. Okay, um, uh, as our chair said, uh, my name is Marta Lieche. I'm another, yet another student of the University of Łódź. I'm doing interdisciplinary, interfaculty PhD studies in the humanities in the chair of pragmatics, uh, which are subsidized uh, by the European Union. And uh, my supervisor is Professor Piotr Zap. And the topic of my presentation is discursive construction of. Tele Celebrities in tabloids, and I'm going to present a case study of poor spies. So she is Victoria Beckham. I, I think that you know her. Okay, few words of introduction. Uh, since media have now great power to produce and reproduce ideologies, and they present us with often perverted perception of the reality, then and they use linguistic and semiotic tools to do that. Uh, I decided to show you the coverage of post spies in the online version of the Sun articles. Online çevrimiçi mm -hmm. uh, Sun'da yayınlanan, uh, the Sun'da yayınlanan haberler, haberler uh, üzerine yoğunlaştım. E, Sözcük seçimine geçişliliği ve çeşitli konuları araştırdım. Modaliteyi, and pasif, and pasif and ve aktif edilgen etkin yapıları, retorik and stratejileri and ve and fotoğrafları da semiotik açıdan, gösterge and bilimsel and açıdan and baktım. ...storyanın pozitif ya da negatif imajına nasıl bir etki yapıyor bu, onu araştırdım. E, görsel e, araçlar kullanılan kontente baktım, içeriye baktım. Medya ürünü, sunulan medya ürünü üzerinde. Yine sadece teori açısından bir background vermek istiyorum, arka planı anlatmak istiyorum. E, bu gazete biliyorsunuz ezle eğlendirici de, ve e, en çok bunu yapıyor bilgi açısından az bilgi veriyor, enformasyon açısından modern medyada. <laughs> Just this is isminden de anladığımız is gibi bir element. kombinasyonu oluyor um, and hem and eğlencenin uh, hem de tabloid. tabloid and biliyorsunuz and büyük sayfalar var, ka, dün, büyük um, uh, renkli resimler also var tabloid. Rudge, uh, among 12 uh, elit insanlardan and bahsediyorlar, ünlülerden uh, bahsediyorlar first. en fazla. Okay, etkenlerden biri bu. Şimdi de e, çözümlemeli bir inceleme yapalım. Arkadaşlarım tarafından ayrıntılandırdı biliyorsunuz. Benden de bir sözcük ekledim. Bu karşılıklı medya ve toplumun karşılıklı ilişkileri Paulers'ın fonksiyonelliğini ve transitivitesini, geçişliliğini, pasif, transit, pasif, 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 pasif. E, ve aktif pasif yapıları, etkin edilgen yapıları, retorik strateji <laughs> inceliyorum demiştim. Görsele geldiğimizde de çok büyük rol oynadığını söyleyebilirim medya söyleminde. Çünkü kurallara göre seçiliyor bu fotoğraflar. Ee, enformasyon potansiyeli açısından da hiç, e, ideolojik olarak da motive edilmiş olduğunu söyleyebiliriz. Culture, and kültür, ahlak so, ve e imajinasyon, hayal dünyası book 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 işin içine giriyor. All all, best, e en en önemli şey, e e e eğer fotoğrafın Fotoğrafın gücü ancak teksin metnin e, gücüne bağlıdır. Şimdi analizime bakacak olursak çok şey yazılı burada ama lütfen kendinizi kötü hissetmeyin. Örneklere bakın, bakarken observationlarıma yani incelemelerimi, gözlemlerimi anlatırken oraya bakabilirsiniz. Kariyerine ve sosyal statüsüne bakabilirsiniz. Bu kişilerin tabii Victoria Beckham'ın çocuk dili de çok önemli burada. Birçok pozitif etki var. Bu örneklerde örneğin modanın kraliçesi gibi hem WAG hem eş hem anne kısaltması ve girlfriend yani kız arkadaş kısaltması. Evliliğindeki görüntü, the ordinary people will never, never be able to um, uh, In the following examples give us positive impression of her, so it's ever altering cash, so on. Victoria's images of a talented and much more able person than uh, we usually are. E, Becerikli ve normal insandan, sıradan uh, insandan daha uh, çok şey yapabilir uh, görünen bir imajı var. Victoria'nın tarz olarak ona eş değer kimse yok ve diğerlerine bir model oluşturuyor. Ve kişi olarak genelde yaklaşılamaz bir kişi. İncecik e, topuklular var mesela. 6 Ekim 2008 Gözleri e, iyice gizleyen gözlükler var örneğin. Burada örneklerde Victoria'nın diğer imajında ise Körü körüne onu takip eden e, moda dünyası var. E, çünkü unutulmak istemiyorlar moda dünyasında. Yine e, olumlu bir imaj yaratılıyor kullanılan sözcükler <laughs> tamamen olumsuz değil ama Victoria'nın tarzıyla ilgili, giysileriyle ilgili genellikle de eleştirilebiliyor. Göğüsleri <laughs> <laughs> örneğin çok ön plana çıkarılıyor. İki tane <laughs> e, makalede incelediklerim. Fizikselliği örneğin. <laughs> Victoria Beckham'ın biraz e, Az beslenmiş, çok zayıf, sıska diyebileceğimiz şekilde görüntüleniyor. Yani yemeğe ihtiyacı var gibi. Çok ince. Ee, bir de daha sonraki incelemelerinde e, gülümsemesine yapılan bir vurgu var. Translivite'ye bakacak olursak geçişkenliğe, bütün ıı, makalelerde kullanılan sözcüklerde şu kategorileri görebiliyoruz. Materyal, yani olay ve eylem, davranışsal, ıı, mental, bilissel ve çekicilik, sözsel ve ilişki, e, Holiday'in 94'teki e, <laughs> makalesi. Uh, Queen Rag olarak Wack gördüğümüzde tipik bir giriş bir yapıyor. <gülüyor> yapıyor. <gülüyor> A, girişteki holde giriş halıdaki <laughs> geçişin sırasında örneğin. Victoria Beckham, city girl uh, dediğimiz, uh, şehirdeki uh, fıstık kız dediğimiz son görüntüsüyle 13 Ekim, really Ekim 2008'de uh, görüyoruz. Victoria'nın imajı people burada and da and hareketleri yine modayla ilgili, ilgili bir moda manyağı şeklinde more gösteriliyor. Really son görünümü ee, garip ki daha önce yaptığı garip görüntüyü bıraktığı etkiyi de siliyor. Mimikleri daha önce de söylemiştim, ee, sözcüksel bölümde de e, gülümsemesinden bahsetmiştim. Burada da bahsedebiliriz. Genelde ünlü ve sürekli gülümseyen bir kişi, mental yapılar genelde destekleyici bir yapı var burada aktif bir kişi olarak rolü aktif olarak davranmasa bile Audrey Hepburn'e dönüşen bir yapısı var. Ee, İngiltere'de bir sınıf, klas bir tip imajı getiriyor sadece kendisiyle ilgili, e, toplum içindeki davranışlarıyla ilgili değil, ayrıca kişisel yaşamı ile ilgili de e, ulaşılmaz imaj olmasına rağmen bazen bu konularda da bilgi veriyor. Bir Yapay olduğunu görüyoruz bu görünüşün abartılı olduğunu görüyoruz kendine güvenli. Sadece davranışları uh, eylemler uh, değil ama uh, çok uh, tartışılan uh, ses getiren bir kişi. Daha önce de demiştik fashion queen gibi moda kraliçesi gibi isimler var. Gucci çanta elinde örneğin. E, bağımsız bir yapısı var kendini ön plana çıkarıyor kendine güvenli vücut kısımları da gene bildiğimiz gibi kendini kollayan bir görüntüsü var bağımsız sanki kendine ait değil bu kontrolü kendinde değilmiş gibi bu vücut yapılarının semantik bir anlam bilimsel bir ee, birleşim olduğunu görüyoruz tekslerde Metinle e, fotoğrafların uyumlu olduğunu görüyoruz anlamsal olarak. Ama tutarsızlık sadece göğüslerinde. Bunu söyleyebiliriz. Gerçekten görebilirsiniz. E, fotoğraftaki kontrastı görebilirsiniz. İkisinde de göğüslere bir e, zoom yapılmış ve ön plana çıkarılmış durumda. Bakın Böyle görülmüş çünkü tutarsızlığı gösteriyor göğüslerindeki. Yine başka bir resim ve cildine gördüğünüz gibi derisine <laughs> ...değinilen bir yazıda yine egzajer edilmiş, abartılmış. Saç kesimleri de gene metinlerde çok üzerinde durulan, odak noktası olan bir konu. Kıyafetleri de ve aksesuarları da hep ön plana çıkarılıyor. Cümle yapısı ve metaforik e kavramsallaştırmalar açısından. İmajı çok iyi görünmek isteyen bir kişinin vücut parçalarını, bölümlerini ön plana çıkarması ve kıyafetler daha da abartılı. Yine en azından kendi kişiliği kadar önemli oluyor. Burada önem kazanıyor kıyafeti. Victoria'nın rolleri e, tamamen kontrol ediliyor ve etkileniyor kendisi tarafından etkin olarak azaltılmış bir görüntü var. Ee, Victoria'nın görüntülendiği yerlerdeki arka plan da yine The Sun gazetesinde e, vurgulanmış bir obje olarak e, o merkezden alınmış ve arka plan öne konmuş bir prepositionlardan, edatlardan oluşan cümleciklerle anlatılmış bu. Victoria'nın imajı diğerlerinde bundan sonraki haberlerde aktif bir sosyal aktör. Şimdi modaliteye bakalım. Epistemik ile non-epistemik modaliteye baktım. Gramatik olanı, dil bilimsel olanı, ifadesel modaliteye baktım. Non-epistemik modalitede yalnızca doğru, Porsche yani Victoria gülümseyebiliyor gibi bir cümlemiz var. Burada gülümsüyor, evet, The Sun da bunu olumluyor ve çok şaşırıyor. ...non-epistemik ve epistemik model e, arasında bir geçiş var. Victoria'nın sadece görünüş kapasitesi imajına katkıda bulunmuyor. Ayrıca yazarın hipotetik varsayımsal e, görüşü de daha direkt olarak karşımıza çıkıyor. Epistemik model olarak ifadelerde çok sık karşımıza çıkıyor model oksijenleri, Yani yardımcı fiillerle yazar e, kendi e, varsayımlarını ön plana çıkarıyor. Victoria Beckham must be olmalı gibi. Yani must have been olması gerekir gibi might start olabilir, yapabilir gibi kendi görüşlerini, varsayımlarını kullanıyor. Kendi fikirlerini direkt olarak vermek için, görsel karşılaştırmalarını vermek için de e, burada da zarflar bazen daha kolay görüşünü ayırıp edebiliyorsunuz. Örneğin bir virgül koyuyor, koyuyor. Şans eseridir ki diye başlıyor cümleye. Genelde eleştirmiyor, dalga geçiyor. Özellikle moda ile ilgili konularda. Hey, ve sonunda e, makalenin sonunda fontun türünü değiştiriyor oraya vurgu yapmak için hey, ve e, onunla ilgili yargısını ve kararını vermek için bunu kullanıyor. Rhetorik e, stratejilere baktığımızda manşetlerde e, okurun dikkatini çekmek için bir e, belirsizlik vurgulanıyor ve retorik stratejiler kullanıyor. Örneğin, e, Poş, Geri dönmek çok güzel. Burada back aslında Beckham'ın Becky olarak geri anlamına gelen A yerine E konmuş historia Beckham, history, history anlamında yani Victoria Victoria gibi burada da kafasının arkasında gördüğünüz gibi yakından çekimler var örneğin saçlarının dökülmüş, kelleşmiş yerlerini gösteriyor mesela Victoria'nın imajı yine egzajere edilmiş Buradaki e, çözümlemeli ve görsel stratejilerin nasıl Victoria'nın imajını oluşturmak için kullanıldığını görüyoruz. Bir kişinin potansiyelini e, haber değeri kazanmak için medyada medya ürünü olarak nasıl değiştirdiğini görüyoruz. Bütün analiz ettiğimizde bu stratejileri hepsinin bir arada kullanıldığını görüyoruz. Gerçek olduğundan çok farklı bir imaj oldu. Bunu görüyoruz ve Victoria'nın e, görüntüsünün saptırıldığını, exageraj edildiğini, dalga geçildiğini görüyoruz. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum bu e, çok e, sıkı çalışma gerektiren çalışmanız için teşekkürler Marta.